Yeni bir mecradan merhabalar. Halkların Demokratik Partisi Batman Milletvekili Sayın Mehmet Rüştü Tiryaki ile birlikteyiz. Sayın Tiryaki ile bir yandan kapatılması yönünde çağrılar yapılan, diğer yandan dokunulmazlıkların kaldırılması tehdidiyle karşı karşıya olan H D P'yi konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Tiryaki.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ben fezlekelerle başlamak istiyorum. yirmi sekizi H D P'li, otuz üç yeni fezleke meclise geldi. Sayın Cumhurbaşkanı'nın genel kurula gelir, gereği neyse yapılır, eller kalkar, iner açıklamasını da hatırlatarak sorayım. Bundan sonraki süreç sizce nasıl gelişir? Karma komisyondan dönem sonuna mı ertelenir yoksa hızla meclise mi, genel kurula mı getirilir?
Önce şunu söyleyeyim, hani pek çok kişi H D P'li milletvekillerinin dokunulmazlığı olduğunu düşünüyor. Oysa hiçbir H D P'li milletvekilinin esasen dokunulmazlığı yok. Ee, geçen dönemden biliyoruz, bütün milletvekillerimizin dokunulmazlıkları kaldırıldı. Onun üzerinde milletvekilimiz, eş başkanlarımızın da aralarında olduğu milletvekillerimiz gözaltına alındı, tutuklandı. Hala dokuz tane milletvekilimiz, eş başkanlarımızla birlikte dokuz milletvekilimiz cezaevinde. yirmi yedinci dönemde de aynı şey devam etti. İki tane milletvekilimizin milletvekilliği düşürüldü. Ee, sevgili Leyla Güven ve sevgili Musa Farisoğulları e, milletvekilleri, milletvekillikleri düşürüldükten sonra tutuklandılar, cezaevine gönderildiler. Dolayısıyla bu öncekilerden bağımsız bir durum değil. Şimdi Meclis Başkanı dokuz yüzü aşkın e, fezlekeye atıfta bulunarak eskiden bu kadar çok fezleke yoktu. E, siyasi partiler demek ki e, yasa dışı işlerle uğraşan kişileri, haklarında soruşturma olan kişileri aday yapmıyorlardı. Bu dönem aday yapıyorlar gibi sözler söyledi. Doğru değil. E, emin olun bu fezlekelerin çok büyük bir bölümü milletvekillerimizin milletvekilliklerinden öncesine ait değil. Neredeyse tamamı milletvekili seçildikten sonra başlatılan soruşturmalar ve emin olun bu soruşturmaların neredeyse tamamı sadece yaptıkları konuşmalar, verdikleri röportajlar veya yapamadıkları basın açıklaması gibi etkinlikler nedeniyle açılan, başlatılan soruşturmalarla ilgili. Bunlar
Yapamadıkları açıklamalardan dolayı da hazırlanan fezlekeler.
evet evet tabii yani hani bir basın açıklaması yapmak istiyoruz, engelleniyoruz ama iki bin dokuz yüz on bire muhalefetten gene davalar açılıyor. Şimdi ne olacak? Özellikle e, tekrar dokunulmazlıkların kaldırılması bir biçimde bu kadar yaygın tartışılmasının nedeni şu.
Bir, e, A K P M H P iktidarı seçimde başarılı olabilmelerinin önündeki en büyük engel olarak H D P'yi görüyorlar, partimizi görüyorlar. Partimizin otuz bir Mart yerel seçimlerindeki stratejisi İstanbul'un, Ankara'nın, Adana'nın, Mersin'in, Antalya'nın, Aydın'ın Adalet ve Kalkınma Partisi'ni kaybetmesine, kazanamamasına yol açtığını biliyorlar. Yürüttüğü siyasetin benzer biçimde H D P'nin yürüteceği bir siyasetin, muhalefetle, demokrasi güçleriyle birlikte yürüteceği siyasetin Adalet ve Kalkınma Partisi'ni seçim hezimetine uğratacağını bildikleri için partimize yöneliyorlar. Bir diğer şey de şu, son operasyon, Gare operasyondaki başarısızlığın faturasını da H D P'ye kesmek istiyorlar. Biz bu operasyonu yapmadık, biz bu operasyondan bilgi sahibi değiliz. Askerlerin kaçırıldıkları, kaçırılmaları ile ilgili bilgi sahibi değiliz. Bizim bugüne kadarki bütün çağrılarımız sadece bu askerlerin sağ salim evlerine, ailelerine kavuşması yönündeydi. Ama her nedense bir siyasi başarı, siyasi efsane yaratmak isteyen Adalet ve Kalkınma Partisi bir operasyon başlattı ve bu operasyon sonucu herkesin bildiği gibi çok sayıda yurttaşımız yaşamını yitirdi ve bunun bir faturası var. Halk bu konuda tepkili, bu başarısızlığı biliyor. Bu başarısızlığın faturasını özelde H D P'ye, genelde muhalefete yüklemek istediler ama muhalefet bence dik bir duruş sergiledi. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin vatan millet edebiyatının arkasında sıraya, hizaya girmedi. H D P bu konuda çok net bir duruş sergiledi ve bu yüzden dokunulmazlıklar gündeme geldi diye düşünüyorum.
Süreç nasıl ilerler? Hızla genel kurula getirilip dokunulmazlıklarınız kaldırılır mı? Ee, Sayın Demirtaşların tutuklanması gibi benzer bir süreç yeniden yaşanabilir mi? Böyle bir endişeniz var mı?
İkisinin arasında şöyle bir fark var. iki bin on altıda dokunulmazlıkların kaldırılması Anayasa Mahkemesi, anayasaya bir geçici madde eklenmesiyle olmuştu ve topluca bütün milletvekillerinin bütün soruşturmalara ilişkin dokunulmazlıkları kaldırılmıştı belli bir tarihe kadar. Dolayısıyla anayasa değişikliği olduğu için meclisin üçte ikisinin oy desteği gerekiyordu. Fakat şimdi böyle olmayacak. Meclisteki salt çoğunlukla dokunulmazlıklar kaldırılabilecek. Fakat bir bütün olarak bütün milletvekillerinin bütün dokunulmazlıkları değil, anladığımız kadarıyla çokça bahsettikleri altı sekiz Ekim soruşturması kapsamında dokuz eş başkanımız sevgili Pervin Buldan da aralarında olduğu dokuz milletvekili ile şimdi yine bu Gare operasyonu, başarısız Gare operasyonunun faturasını kesmeye çalıştıkları vekillerimizden biri olan Dilan Dirayet Taşdemir'in dokunulmazlığın kaldırılması yönünde bir girişimde bulunacakları anlaşılıyor. Ama henüz ben aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu üyesiyim. Ee, bu Görüşmeler Adalet Komisyonu ve Anayasa Komisyonu'ndan oluşan karma komisyonda görüşülüyor. Henüz karma komisyona bu konuda bir çağrı yapılmış, toplantı çağrısı yapılmış değil. Başlarsa ne kadar süre içerisinde olabilir? <clears throat> Çok kısa olacağını söyleyemem. Çünkü alt komisyon toplanı, toplantıları olacak, alt komisyon oluşturulacak. Alt komisyon her bir dosya için bir aylık çalışma yapacak. Daha sonra esas komisyona, karma komisyona gelecek. Onlar her bir dosya için bir ay çalışma yapacaklar. Sonra oylamalar, tartışmalar olacak. Ve bundan sonra genel kurula gelecek. Genel kuruldaki gündemde tartışmalar olacak. Hani öyle bugünden yarına dokunulmazlıkların kaldırılmasından söz etmeyelim. <clears throat> Ama birkaç ay sonra mümkündür elbette.
C H P dokunulmazlıklarının kaldırılmasına karşı açıklamalar geliyor C H P'den ama İYİ Parti'den birbiriyle çelişen açıklamalar var. E, muhalefetin bu konuda nasıl bir tavır sergileyeceğini düşünüyorsunuz?
Şimdi biz şöyle bir şey bir söylemek isterim. Yani iki şey. Bir, geçmiş dönemde de söylemiştik. Yani hani bu dokunulmazlık meselesinin böyle bir suçlama yöneltildiğinde gündeme getirecek bir konu olmadığını düşünüyoruz. İlkesel olarak bu dokunulmazlıkların bütün milletvekilleri için ve her dönem için tartışılması gerekir. Böyle bir olay üzerinden milletvekili dokunulmazlığının kaldırılmasının tartışmasının doğru sonuçlar üretmeyeceğini söylüyoruz. Çünkü geçen dönem benzer bir şey yaşadık. İşte Cumhuriyet Halk Partisi o dönem anayasaya aykırı ama evet diyeceğiz demişti. Büyük bir hayal kırıklığına yol açmıştı bu bakış açısı Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Şimdi ben böyle davranmayacaklarını düşünüyorum. Çünkü o politika e, tam tersine bu ülkede sadece bir diktatörlük rejimin inşasının yolunu açtı. Yani o dokunulmazlıkların kaldırılması süreci ne parlamentoya bir saygınlık kazandırdı ne de bu parlamento bu ülkeye demokrasi getirdi. Dolayısıyla ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin söyleminden aynı hatayı yapmayacaklarını düşünüyorum. İYİ Parti için henüz e, şöyle bir şey söylemek gerekir tabii. E, anayasal olarak e, iç tüzük açısından e, siyasi parti grupları dokunulmazlık konusunda resmi bir karar alamıyorlar. Yani hiçbir parti dokunulmazlıkların kaldırılması yönünde oy kullanacağız diye bir karar alamıyor. Bu ancak işte bir eğilim belirleyebilirler. Milletvekillerinin vereceği karar olur. Ben İYİ Parti'nin de bu konuda e, bu siyasi operasyonuna, e, Adalet ve Kalkınma Partisi ile M H P'nin siyasi operasyonuna geçit vermeyeceğini düşünüyorum. Ayrıca asıl sorun şu. Evet veya hayır dediklerinde aslında bizim dokunulmazlıklarımızın kaldırılmasını sağlamış veya engellemiş olmayacaklar. Onlar Türkiye'deki demokratik, demokratik sürece evet veya hayır demiş olacaklar. Çünkü A K P ve M H P'nin dokunulmazlıkların kaldırılması konusunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin, İYİ Partisi'nin oylarına ihtiyacı yok. Sadece iki partinin oyları dokunulmazlığın kaldırılması için tek tek her bir dosya açısından düşünürsek yeterli. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti demokrasiye evet veya hayır demiş olacak. Dokunulmazlıkların kaldırılmasına değil.
E, dokunulmazlıkların yanı sıra bir de kapatılma olayı var gündemde. M H P açıkça H D P'nin kapatılması yönünde çağrıda bulunuyor ama görebildiğimiz kadarıyla AK Parti çok buna olumlu karşılık vermiyor. Burada AK Parti ilkesel olarak parti kapatmaya karşı olduğu için mi böyle bir tavır sergiliyor, yoksa bunun arkasında başka siyasi hesaplar mı var?
Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi kuruluş felsefesinden oldukça uzaklaşmış durumda aslında. Hani pek çok iddialarını bir yana bıraktılar. Bugün siyasi parti kapatmalarına karşıyız. Kuruldukları günden beri söyledikleri siyasi parti kapatmalarına karşıyız. E, ilkesel duruş, duruşlarından da geri bir adım atarlar mı onu bilmiyoruz. Ama şimdiye kadar e, Adalet ve Kalkınma Partisi adına resmi olarak söz kuran hiç kimse H D P'nin veya bir başka siyasi partinin kapatılması yönünde bir cümle kullanmadı. Bunun özellikle altını çizmek gerekir. Adalet ve Kalkınma Partisi başka bir şey yapmak istiyor. İşte dokunulmazlıkları kaldırarak, her gün yüzlerce H D P'liyi gözaltına alarak, tutuklayarak, hapse atarak, ceza vererek, her tür eylem ve etkinliğini yasaklayarak, kapısının önünde bir açıklama yapmasına izin vermeyerek H D P'yi siyaset yapamaz hale getirmeye çalışıyor. Görünen o. Yani hani kapatmayalım ama siyaset yapamaz hale getirelim. Bu dokunulmazlıklar da onun bir parçası. M H P ile aynı şekilde düşünmüyorlar. M H P tek başına bir siyasi partinin kapatılması konusunda ne bir güce sahip, ne bir etkiye sahip, söyleyecek, bu ülkeye vaat edecek hiçbir şeyleri olmadığı için sadece düşmanlık siyasetinin bir parçası olarak H D P kapatılmalıdır diyorlar. Çok anlamlı olduğunu düşünmüyorum. A K P, e, A K P yarın öbür gün görüşünü değiştirir mi? İzleyeceğiz hep beraber. E, kaldı ki A K P ve M H P'nin karar vereceği bir şey değil. Yani bu Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının Anayasa Mahkemesi'ne başvurması ve Anayasa Mahkemesi'nin vereceği bir karar. Yani dolayısıyla A K P ve M H P istese bile Anayasa Mahkemesi benzer yönde bir karar vermeyebilir. Bunu H D P üzerinden değil, bütün siyasi partiler üzerinden tartışmak gerekir. Kaldı ki bu ülke zaten bir biçimde kapatmalarla siyasi parti mezarlığına dönüştürülmüş durumda. Ve bunların hiçbirisinin çözüm olmadığını aslında bu ülkede yaşayan herkes biliyor. Çünkü bir siyasi partiyi kapattığınızda o partinin seçmenlerini, o partiye gönül verenleri, o partiye oy verenleri aslında yok etmiş olmuyorsunuz, buharlaştırmış olmuyorsunuz. altı milyonun üzerinde oy almış bir siyasi partiden her tür karalamaya, her tür kriminalize etme çalışmalarına rağmen altı milyonun üzerinde oy almayı başarmış bir partiden söz ediyoruz. En zor koşullarda bu partiyi destekleyen insanlar salt kapatılacak diye elbette H D P'den uzaklaşmayacaklardır. Bunu ortalama siyasi zekaya sahip olan herkesin bildiğini bilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Kapatılma olasılığı düşük görüyorsunuz ama yine de böyle bir olasılık var. Eğer H D P kapatılsa ve seçime girmesi engellense bir B planınız var mı?
Yani şunu söyleyeyim, ben bunu bir olasılık dahilinde görmüyorum H D P'nin kapatılmasını. Yani ben bu olasılığın milyonda bir olduğunu bile düşünmüyorum. Ama başta da söyledim, e, siyaset mutlaka e, mecrasını, akacağı yolu bulur. Hiç kuşkusu olmasın halkımız. Biz her tür e, siyasi operasyona karşı hazırlıklıyız.
Bir erken seçim öngörüyor musunuz?
Aslında erken seçim öngörme şöyle bir şey. Yani sorunuz şu şekildeyse olmalı derim. Yani hani bu ülkenin bir erken seçime ihtiyacı var mı? Kesinlikle bir erken seçime ihtiyacı var. Ülke ciddi bir ekonomik krizle karşı karşıya. Ekonomik göstergeler tarihin en kötü dönemlerinden birini yaşadığını gösteriyor. Siyasal olarak bir kutuplaşma, kamplaşma, çatışma yaşanıyor ve çok büyük bir çatışma. Yani hani darbe öncesi dönemler kadar yoğun kamplaşmalar var ve bu, bu çok tehlikeli. E, ayrıca e, diplomasi, uluslararası ilişkiler açısından da Türkiye'nin durumunun çok parlak olduğunu söylemek mümkün değil. Yani bütün dünyada yüz seksenin üzerinde ülke içerisinde sadece birkaç ülkeyle eşit e, seviyeli bir ilişkisi var. Onlar da dünya siyasetinde etkisi olmayan e, Katar gibi ülkeler. E, Türkiye uluslararası arenada da büyük bir sıkışmışlık yaşıyor. E, Ne Avrupa'yla, ne Uzak Doğu'yla, ne Amerika'yla e, sağlıklı, iyi bir ilişkisi yok. Dolayısıyla bütün bunlara bakıldığında bu ülkenin erken seçime ihtiyacı var ve bir an önce erken seçime gitmelidir derim. Onun ötesinde bir erken seçim ihtimali var mı? Kuşkusuz buna bizim muhalefetin karar vermesi güç. Biz ancak bu talebi gündeme getirebiliriz ve uzunca bir süredir gündeme getiriyoruz. Buna karar verecek olan meclisteki oy çoğunluğuna sahip A K P, M H P ittifakı. Onların da bu konuda nihai karar verdiklerini düşünmüyorum. A K P'nin bir kısmının, aslında A K P'lerin bir kısmının durum onlar açısından kötüye gittiği için erken bir seçimi destekledikleri yönünde duyumlarımız var. iki bin yirmi üç yılında yapılacak bir seçimde genel olarak güçlerinin daha azalacağını düşündükleri için erken seçim isteyen bir kısım Adalet ve Kalkınma Partili var. Fakat erken seçime Milliyetçi Hareket Partisi'nin daha cepheden karşı olduğu yönünde duyumlarımız var.
Diğer taraftan da A K P ve M H P'nin yeni bir seçim sistemi üzerinde çalıştığına dair haberler yansıdı. Barajın düşürülmesi, dar ya da daraltılmış bölge seçenekleri gibi tartışmalar yapılıyor. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bu aslında böyle bir çalışma yapıyor olmaları bile kaybettiklerinin göstergesi. Yani yapılacak olağan bir seçimde A K P ve M H P ittifakının kazanma olasılığı yok. Dolayısıyla kuralları değiştirerek bir seçimi kazanıp kazanamayacaklarının hesabını yapıyorlar. Nitekim geçmiş dönemlerde bu siyasi mühendislikler yapıldı. Anavatan Partisi döneminde birkaç kez yapıldı, başka dönemlerde de yapıldı. Anımsarsanız bu baraj nedeniyle iki bin ikide Adalet ve Kalkınma Partisi oyların üçte birini almış ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde üçte ikilik bir çoğunluk elde etmişti. Yani Türkiye'deki seçim sistemleri e, siyasi partilere ve seçim siyasi partilerin başarısına tırnak içerisinde ve seçim sonuçlarına doğrudan etki ediyor. Şimdi böyle bir çalışma yaptıkları anlaşılıyor. Ee, Bunların her birisini uzun uzun tartışmak gerekir. Mesela dar bölge iki türlü seçim sistemi, dar bölge seçim sistemi denilen bir sistemi getireceklerini düşünmüyorum. Çünkü bu güçlü milletvekili adayları gerektirir ve ben Tek adama bağlı Adalet ve Kalkınma Partisi'nin asla güçlü milletvekillerini istemeyeceğini düşünüyorum. Bu yüzden daraltılmış bölgeden söz ediyorlar ama daraltılmış bölge de çok anlamlı değil. Çünkü hani beş milletvekilinden söz ediliyor. Türkiye'de sanırım elli tane ilin milletvekili sayısı beş ve altında zaten. Hani eğer on ve altında diyorlarsa o zaman sayı altmışın da üzerine çıkıyor. Zaten mevcut durum aslında dar daraltılmış bölge. Birkaç büyük kent dışında öyle büyük milletvekili sayısına ulaşan kent yok. Ama gerçekten demokratik bir yarış olmasını istiyorlarsa seçim bölgesinin daraltılmasıyla değil, genişletilmesiyle sağlayabileceğimiz bir şey. Örnekse diyelim ki dar bölge seçim sistemi, her bir milletvekilinin bir seçim bölgesinden seçildiği bir sistem düşünelim. yüzde kırk dokuz oy alan birisi yüzde elli bir oy alana kaybedeceği için baraj orada yüzde elliye, yüzde kırk dokuza çıkmış olacak. Ama diyelim ki Türkiye çapında Türkiye'nin tamamını bir seçim bölgesi olarak hayal edersek eğer, yani il il seçim bölgesi değil de Türkiye'nin tamamından milletvekili seçtiğimizi, tek bir seçim bölgesi olduğunu düşünürsek eğer, yüzde bir oy alan bir siyasi partinin altı milletvekiliyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil etme olasılığı olur. Dolayısıyla eğer seçim açısından demokratik bir şey istiyorsak seçim bölgelerini daraltarak değil ancak geliş, genişleterek doğru bir yere ulaşabiliriz. Bunu niye söylüyorum? Amaç demokratik bir seçim yarışı yapmak değil. Amaç sadece seçim sonuçlarını kendi lehine çevirecek bir sistem yaratmak. Hayati Yazıcı Başkanlığı'nda bir komisyon kurdukları ve çalışma yürüttükleri söyleniyor. dört beş kez bu toplantılarda aldıkları kararları da bir biçimde gazeteciler, tırnak içerisinde gazeteciler aracılığıyla kamuoyuyla paylaştılar ama bunlar da dört veya beş kez değişti. Yani nihai bir karar vermiş değiller. Ayrıca bu kararı verdikleri anda açık veya gizli her ne derseniz ortakları M H P ile de bir uzlaşmaya varmaları gerekiyor. Ama her ne yaparlarsa yapsınlar emin olun muhalefetin de buna karşı geliştireceği bir strateji olacaktır. Çünkü seçim e, yasalarında yapacakları değişiklik ancak bir yıl sonra uygulanabilecek ve dolayısıyla muhalefet elinde de bir yıllık bir zaman olacak. Ben bunun da A K P M H P'ye bir kazanç, bir seçim başarısı getirmeyeceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
H D P Batman Milletvekili Sayın Mehmet Rüştü Tiryaki konuğumuz oldu. Sorularımızı yanıtladı. Hoşça kalın.